C R M, Türkçesi müşteri ilişkileri yönetiminin KOBİ'lere sağlayacağı faydalar. Hüseyin Bal, arıcılık yapan bir girişimci. Vızz. Hüseyin Bal, arı vızıltısı gibi C R M'in de firmasının verimliliğine katkı sağlayan bir şeyler olduğunu bir yerlerden duymuş. Ama Hüseyin Bey bu konuda bir hayli kuşkucu. Böyle süslü püslü şeylere pek aldırmaz. Hüseyin Bey işinde bir hayli muhafazakardır. Yanında garagaplı defteri, her şeyi burada tutar. Ayrıca müşteri bilgileri kağıtta, klasörde, orada buradadır. Faaliyetlerini masasındaki takvimine işler. yirmi beş yıl aşkın zamandır Hüseyin Bal böyle iş yapmaktadır. Bu sırada Hüseyin Bey'in işleri hem içte hem dışta gayet iyi gitmektedir. Müşterileri Hüseyin Bal'ın ürünlerinden ve hizmetlerinden gayet memnun. Ancak artık Hüseyin Bal artan talepleri tek başına karşılayamaz duruma geldi. Küçük bir ekip oluşturmaya karar verdi. Pazarlama müdürü olarak Şadi Bey'i, satış temsilcisi olarak İmdat Bey'i, müşteri ilişkileri için Güven Bey'i işe aldı. Hepsi aynı yazıhanede çalışmaya başladılar. Beraberce Hüseyin Bey'in nefis balları için müşteri bulmak, satış yapmak ve destek hizmetleri vermeye çalıştılar. İşler başta fena gitmedi. Hepsi Hüseyin Bey'in takvimini, garagaplı defterini, müşteri bilgilerini ortak olarak kullanıyorlardı. Bir gün artık bu defter paylaşılmaktan parçalandı. Fışt! Müşteri kayıtlarına da her biri bir şey girdiği için karman çorman olmuştu. Şadi Bey bir gün potansiyel müşteri listesiyle geldi ve onlara birer mektup gönderdi. Ama ne var ki Hüseyin Bey'in daha önce onlara bir mektup gönderdiğini daha sonra öğrendi. İmdat Bey iki yıl öncenin fiyatları ile teklif vermişti. Bu keşmekeşten dolayı Güven Bey gelen müşteri problemlerini karşılamakta bir hayli zorlanıyordu. Hüseyin Bey ne yapacağını bilmez bir durumdaydı. Yıllardır arıcılık yapan Hüseyin Bey hiçbir zaman böyle bir problemle karşılaşmamıştı. Hüseyin Bey'i bu durum çok bunaltmıştı. Sorunlarından daralan Hüseyin Bey kafasını dağıtmak için keklik avına çıktı. Avda sorununu diğer avcılarla paylaşan Hüseyin Bey genç bir avcı. Sorununuzun çözümünü biliyorum. Sizin C R M teknolojisine ve yönetimine ihtiyacınız var diye cevap verdi. Müşteri ilişkileri yönetimi, müşteriyi tüm faaliyetlerin merkezine koyan bir yönetim şeklidir. Müşterilerinizin firmanızla olan tüm ilişkilerini pazarlama, satış ve müşteri destek süreçleri dahil üç yüz altmış derece müşteri görüntüsünü sağlamaya yarar.
Hüseyin Bal hemen tepki verir. Ne? Teknoloji mi? Bilgisayar sistemleri mi? Ben ne anlarım? Hem bunlar büyük firma işleri. Benim etim ne, budum ne? Bunlar pahalı işler. Büyük firmalar yıllardır C R M teknolojisi kullanıyorlar. Bu firmalar kendi bilgi işlem altyapılarını kendi destekliyor ve bilgi teknolojileri uzmanlarını çalıştırıyorlar. Bu sistemleri idame ettirmek gerçekten çok, çok pahalı. Hasan Bey bu durumdan hiç memnun değildir. Unut, unut gitsin dedi. Genç avcı, dur bitirmeme izin ver dedi. Artık teknoloji elde edilebilir seviyelere geldi. Artık yazılımı kendi ortamlarınızda da tutmanıza gerek yok. Bu sistemleri idame ettirecek personeli de artık bulundurmanıza gerek yok dedi. Ekledi. Artık bulut var. Bulut mu? Delikanlı, nedir bu bulut? Bulut bir pazarlama terimidir. Anlatmak istediği yazılımın sunucularının uzaktan firmalara hizmet verdiği yapıyı ifade etmektir. Yani pahalı ekipmanlar almak, bunları idame ettirmek gibi masraflardan sizi kurtarıyor ve paylaşıldığı için de ucuzluyor. Hmm, peki ama ben hiç bilgisayar neyim sevmem, hep başıma bela olmuştu. Hiç endişe etme dedi genç avcı. Kolay kullanımlı yazılımlar var. Hem bu konuda eğitimler de alabilirsiniz. Göreceksiniz, bu işlerinizi çok kolaylaştıracak. En önemlisi işinizde verimlilik artışı gelecek. İşinizi büyütmenize imkan sağlayacak. Hasan Bey düşündü, taşındı, birkaç kişiye de danıştı. Sugar C R M'i Advocotech'ten almaya karar verdi. advocotek hemen Hasan Bey'in firması balmamak için bir oturum yarattı. Online eğitimleri verdi. Saatler içinde hazır hale geldiler. Şadi Bey, otomatik e-mail kampanya yönetim kabiliyetini keşfetti. Potansiyel müşterilere teklifler yaptı. Güven Bey, blog oluşturup balın faydalarını ve çeşitli güncel bilgileri sağlamaya başladı. Bu siteyi ziyaret eden bazıları Bilgi Edin'e abone oldular ve bal ile ilgili konularda mail almaya başladılar. Şadi Bey'in potansiyel müşteri listesi kabarmaya başladı. Ayrıca C R M ile ilgili otomatize edilen satış süreci ile ilgili müşteriye ne teklif yapıldığı, hangi satış fırsatlarının takip edilmesi gerektiği tam olarak netleşti.
Güven Bey tüm müşterilerin geçmiş bilgilerine sahip olarak müşteri desteği vermeye başladı. Ve aynı zamanda mevcut müşterilerden farklı bir ürün ile ilgilenenleri İmdat Bey'e yönlendiriyordu. Ve bu işler tek bir sistem üzerinden gerçekleşiyordu. Hasan Bey artık yürüyen işleri güncel raporlardan takip ediyor, gerekli düzenlemeleri, kararları ve eylemleri alabilmeye başlıyordu. Kimse artık karton takvimi, Hasan Bey'in kara kaplı defterini ve müşteriyle ilgili evrakları paylaşmak, kullanmak zorunda değildi. Artık her şey sistem üzerinde yürüyordu. Hasan Bey müşterilerini memnun tutmayı başarmış ve işini nasıl büyütmeyi düşünmeye başlamıştı. Siz de Hasan Bey gibi başarılı olmak istemez misiniz?